Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Minecraft Pocket Edition'da nasıl TNT atar yapacağımızı göstereceğim. Öncelikle dünkü videomuzda, yani geçen videomuzda ben dün çektim. Skin nasıl yapılır göstermiştim. Artık böyle nasıl yapılır videoları gelecek. Bugün ise TNT atar nasıl yapılır diyecek. Ben buraları böyle mahvettim. Bununla mahvettim. Bakın şimdi. Böyle yapıyoruz. İlk önce bir göstereyim nasıl yapıldığını, az sonra göstereceğim. Böyle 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 lan. Böyle böyle böyle. İsterseniz siz tekli de yapabilirsiniz şu şekilde. Şu şekilde durun. Bakın. Tekli olan şöyle durun. Su gitti lan. Şöyle. Böyle yakıyoruz. 7 saniye bekliyoruz. 4, 5, 6, 7. Uçuruyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Böyle patlıyorlar. Ama ben daha büyüğünü olsun diye şey yaptım. Böyle yaptım. Ama tek şey, Survival'da yapıyorsanız neydi? Obsidian. Survival'da değilseniz katman taşında yapmanız gerek. Altına da döşemeniz gerek. Yoksa onlar patlar. Yoksa olmuyor arkadaşlar. Neyse şöyle dursun. Alev alsın orada. İşte sonra şöyle yapıyoruz. Yine. Büyük ihtimalle uçacak. Oy. Evet, bu biraz sıkıntılı bir iş. Yani şey, bir sürü olmaz. Bir sürü olmaz biraz sıkıntılı bir iş. O yüzden şu şekilde yapın bakın. Şunu şöyle koyun. Şunu da koyun. Ateşleyin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ben bir saniye önceden başladım o yüzden. Gördüğünüz gibi arkadaşlar aşağıya gitti. Ben mahvettim burayı öyle yapa yapa. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunu size nasıl yapıldığını göstereyim. Elinize alın bedrock'ı. Niye kastıysa bu. Sonra hatta bir şu şeyin üstüne yapalım. Mantarın. Şu şekilde. Şöyle. Ama altlarını da şey yapın. Yoksa dediğim gibi patlar. Devreniz patlar. Devre dediğim de yani şu şeyiniz patlar. Yaptığınız şey. O yüzden olmaz. Şöyle koyalım bunu. Öne stone slab koyuyoruz. Suyumuzu döküyoruz. Lan. Ah, tamamdır. Şuraya bir adet TNT koyuyoruz.
Şuraya da bir adet TNT koyuyoruz. Oraya değil, şuraya. Şuraya da bir adet. Büyük ihtimalle önümüzdeki mantar ağacı patlayacak şimdi. Yakıyoruz, 7 saniye bekliyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Gördüğünüz gibi. Peki neden 7 saniye? Bakın göstereyim isterseniz. Direkt yapıldığında ne oluyor? Bakın şimdi. Gördüğünüz gibi havada patlıyor. Ama biz havada patlamasını istemiyoruz. Veya istiyorsanız gösteri için havada patlatabilirsiniz. Ama biz bir yerleri patlatmak için yapmak istiyorsanız 7 saniye bekleyin lütfen. Siz böyle istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben böyle yaptım mesela birine. Böyle yaptım. Bununla şunda şurada bir tanesi vardı. Patlatıverdim onu. Altına TNT'leri döşemiştim. Şuraya bir yapmaya çalışmıştım. Olmamıştı ilk denememde. Buraya lavlar dökmüştüm. Kim ok atmış lan buraya? Ok değilmiş lan, çiçekmiş. Neyse. Bu lav şelalesi nereden geliyor? Vay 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 vay. Hele hele hele. Şöyle koyalım. Git. Oh. Kuru seni lav. Az sonra kurur o. Yok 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 yok. Hayır hayır, açıl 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 açıl. Aklıma bir fikir geldi. Aklıma bir fikir geldi. Yapma yapma yapma. Sakın gitme. Ha. Gitme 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 gitme. Dökülüyor, lavlar dökülüyor. Boşalmayın boşalmayın boşalmayın. Boşalmayın deyince de tövbe ya. Ha ha hadi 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 hadi. Vardı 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 vardı. Tamamdır, oldu. Bunlar birleşti artık. Bir daha bozulmaz o. Şunlar da birleşir şimdi. Ne yapacağımızı anlamışsınızdır zaten şimdi siz. Lan. Şöyle bir yukarı çıkalım ilk önce. Biraz yakından mı atsak? Oo, çok uzakmış. Şöyle bir çıkalım. Bir bakalım tekrar yakınlığına. Bu yeterdir herhalde ya. Bu yükseklik, bu şey yeterdir herhalde yakınlık. Ne diyorum ben ya ha? İyi mi? Dur. Yeter ya, yeter. Artar bile. Şöyle çekeriz. Tamam. Şunu şöyle yaparız. Tamam. Bir yer yanıyor ama neyse.
Heh. Bao. Tamamdır. Şu öne stone slab koyacaktık. Şuraya tamam. Abo fena olacak şimdi. Sanırsam dümdüz giderse şuraya varacak. Bir kat daha çıkmamız gerekecek sanırsam. Ama bir deneyelim. Denemekte fayda var. Ne gelirse meraktan gelir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dediğim gibi. Ne oldu? Kaynak patlamadı. Bir kat daha çıkmamız gerek. Bir kat ya, çok değil, bir kat. Şimdi bakalım. Böyle gittiğimiz zaman tamam. Bura olacak yeni patlatacağımız yer. Holle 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 holle. Kafayı yedim sanırsam. Yok lan, bu çok küçük oldu. Şöyle şöyle. Yandılar lan. Tavuk ailesi yandı mı? Eyvallah yandılar. İntihar etti lan tavuklar. Şöyle. Tamam. Suyumuzu dökelim. Şöyle döşeyelim. Ve 7 dediğimizde evet, çok güzel bir yere koydum. Aslında TNT hala olacak. Tamamdır. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hole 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 hele hele. Bir şey olmadı. Neyse, artık bunu da öğrenmiş oldunuz herhalde. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Lütfen yorum atmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayınız. Eğer beğendiyseniz beğenmediyseniz beğenmeme butonuna tıklayınız. Lütfen yapınız bunları. Yani bir yorumumuz vardı. O da video kalitesini düşür. Kasıyor. Bu mu yani? Gerçekten lütfen biraz daha çoğaltsanız çok mutlu olacağız biz. Beğenme şeyini, sayısını. Tamam. Hadi. Anneler tembihler ya çocukların, aynı öyle olduk. <laughs> Neyse. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. İyi günler, yayınlar. Abone olmayı unutmayın.